Denetimsizce denizlere boşaltılan kanalizasyon ve gübre atıklarının temiz sulara karışması kirliliğin artmasına neden olmaktadır. Ayrıca kıyıdan taşınan toprak miktarının son yıllarda artması berrak suların kaybolmasına neden oluyor. Denizdeki bulanıklığın artması deniz yosunlarını da mercanları da terk ederek ışık alabilecekleri daha temiz sulara giderler. Mercanlar ise en önemli besin kaynaklarını kaybettikleri için yavaş yavaş ölür. Enerjisine büyük ölçüde katkı sağlayan yosunların kaybı mercanları açlığa ve hastalığa karşı savunmasız bırakır. Ayrıca son 150 yılda artan karbondioksit oranına bağlı olarak deniz sularının ısınmaya başlaması mercan resiflerini tehdit etmektedir. Mercanlara parlak rengini veren zooxanthella algleri ev sahiplerini terk ettikleri için mercanların beyazlaşmasına ve saydam hale gelmesine neden olmaktadırlar. Yukarıda verilen görsellerle ilgili olarak haber metninde mercan resiflerini tehdit eden aşağıdaki unsurlardan hangisine değinilmemiştir? Ki burada baktığımızda özellikle denizlere boşaltılan kanalizasyon sularının ki insanlar tarafından oluşturulduğu, bunun yanında yine iklim değişimlerine bağlı olarak sıcaklığın arttığı, yine oradaki insan faktörüne bağlı olarak su kirliliğinin arttığı ve küresel ısınmayla iklim değişikliğini dikkate aldığımızda da bunların hepsini dikkate alıyoruz. Ama doğal düşmanlar, yani doğal bir özellikten burada bahsedilmemiş. Hep beşeri durum. Bunun dışında insanların etkisi, işte kıyıda meydana gelen erozyon etkisi gibi, yani kıyıda taşınan toprak miktarı demiş. Yani o erozyona karşılık geliyor. Ama doğal bir süreçten burada bahsedilmemiş. İnsan faktöründen bahsedilmiş. O yüzden D şıkkı doğru cevabımız oldu. Marmara Denizi'nde deniz salyasının 1990'ların başından bu yana çeşitli etkenlere bağlı olarak olağan dışı artışı bir çevre felaketine sebep oldu. Marmara Denizi'nde gözlemlenen deniz salyası zaman içerisinde yetersiz atık su arıtımı, sanayi faaliyetleri ve iklim değişikliği sebebiyle artış göstererek belirgin hale geldi. Bu artış sonucu 2021 yılında görseldeki boyutlara ulaşan deniz salyası felaketi Marmara Denizi'nin ekosistemini tehdit etmeye başladı. Bu durumun ekosisteme, deniz canlılarına ve Marmara Denizi'nin biyoçeşitliliğine olan olumsuz etkileri sürmektedir. Marmara Denizi'ndeki bu çevre felaketiyle mücadele amacıyla hazırlanan bir eylem planında aşağıdaki maddelerden hangisinin yer alması beklenmez? Tersanelerde temiz üretim teknikleri yaygınlaştırılacak ki orada gemi üretilen tesislerde, yani sanayi tesislerinde böyle bir uygulamanın yapılması oradaki kirliliği azaltacaktır. Marmara'daki balıkçılık, turizm ve deniz ulaşımı gibi ekonomik faaliyetlerden elde edilen gelirlerin korunması temel hedef alınacak değil. Buradaki özellikle temizlenme durumu ya da buranın eski görünümüne kavuşması öncelikli bir özelliktir. Yani burada balıkçılıktan elde edilen gelir fazla olacak diye bunu görmezden gelemeyiz. O yüzden böyle bir hedef ya da böyle bir madde eylem planında yer almaz.
Organik tarım yöntemleri sayesinde tarım kimyasalları azaltılıp toprağın ve suyun kirlenmesi önlenecek ki bu da yine alınacak bir önlem. Deniz kirliliğinin önlenmesi ve vatandaşlarımızın bilinçlendirilmesi amacıyla çalışmalar yapılarak kamuoyunun bilgilendirilmesi için bir platform oluşturulacak. Bu da yine oradaki kirliliği azaltmak için bir önlem olabilir. Fosfor ve yüzey aktif madde içeren temizlik malzemelerinin kullanımı aşamalı olarak azaltılıp organik temizlik ürünleri teşvik edilecek. Yine o suya karışan bu kimyasalların önlenmesi gerekiyor. O yüzden B şıkkı doğru cevabımız oldu. Bu üzücü fotoğraf Norveç'e bağlı Svalbard adasında fotoğrafçı Kerstin Langenberger tarafından çekildi. Nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan kutup ayıları için durum çok daha ciddi. Burada Doğa ve Doğal Kaynakları Koruma Birliği kırmızı listesine göre kutup ayıları duyarlı kategorisi içinde. Bu şekilde ele alınmasının sebebi popülasyonlarının son 45 yıl içerisinde %30'dan fazla azalmış olmasıdır. Bu azalmanın sebebi ise habitatları olan deniz buzullarının hızla erimesidir. Ne yazık ki gelecekte de bu durum parlak gözükmüyor. Bunun yanında baktığımızda Doğa ve Doğal Kaynakları Koruma Birliği'nin raporuna göre denizdeki buzul alanların genişliğinin, kalınlığının yenilenme zamanlarının yapılan son modellemelerine göre 50 ila 100 yıl arasında ciddi bir azalma olacağını işaret etti. Görseldeki haber metninde insan ve biyoçeşitlilikle ilgili durumlarından hangilerine değinilmemiştir? Küresel iklim değişikliği ya da değişimi ekosistemler için önemli bir tehdittir. Buna değinilmiş çünkü bu ayıların nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya kalmış. Günümüzde çevreyi kirleterek biyoçeşitliliğe en büyük zararı insan vermektedir. Ki çevreyi kirletmesinden değil de burada özellikle küresel ısınmanın etkisini arttırmasından kaynaklı bir özelliğe değinilmiş. O yüzden bu aşağıdaki ya da yukarıdaki parçada böyle bir özellik taşımıyor. Küresel ısınmayla birlikte bazı canlı türleri azalırken bazı canlı türleri artmaktadır. Ki burada sadece bir tanesinin azalmasından bahsediyor. Başka bir canlı türün artmasından bahsetmiyor bu parçada. O yüzden 2 ve 3'e değinilmemiş. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Enerji tüketimi, ulaşım, ısınma veya satın alınan ürünlerin üretim ve dağıtımı sırasında atmosfere salınan sera gazı miktarı görseldeki karbon ayak izi ile ifade edilir. Karbon ayak izi kişisel davranışların küresel iklim değişimine etkisini ölçmede kullanılır. Buna göre yukarıdaki dünya haritasında gösterilen ülkelerden hangisinde yaşayan insanların karbon ayak izi daha küçüktür? Özellikle sanayileşmenin fazla olduğu Amerika Birleşik Devletleri'nin doğu kıyıları, bunun yanında yine Avrupa'nın batı ve kuzeybatı kıyıları, Bunun dışında Japonya ve Çin'in güneydoğusunda sanayileşmenin yoğun olduğu alanlar var. Ve bu alanlarda sanayileşme ve şehirleşmeye bağlı olarak karbon ayak izi daha büyüktür. Ama 3 numarayla verilen Madagaskar'da çok fazla sanayileşme olmadığı için diğerlerine göre karbon ayak izi oldukça küçüktür. O yüzden burada doğru cevabımız C şıkkı 3 numaralı merkez oldu. Tarımda kullanılacak suyun bir boruyla taşınıp bitkinin kök bölgesine görseldeki gibi damlalar halinde verilmesine damla sulama adı verilir. Bu sulama yöntemiyle yaklaşık %50 su tasarrufu sağlanır. Küresel iklim değişiminin muhtemel zararlarını azaltmaya yönelik hazırlık ve savunma stratejileri uyum sağlama çalışmaları olarak tanımlanır. Uyum sağlamadaki amaç meydana gelebilecek zararı azaltmaktır. Buna göre yukarıda açıklanan sulama yöntemi iklim değişimine uyum sağlayacak başlıca aşağıdaki strateji ve politikalardan hangisine dahil edilebilir? Ki su kaynaklarının akılcı bir şekilde kullanılması, var olan su kaynaklarının yönetimi burada önemli olan kısmı oluşturmakta ve bunun özellikle politika kısmına dahil edilmesi de söz konusu olmaktadır. Geri dönüşüm dediğimizde ki bizim plastik gibi ya da birçok atık ürünü geri dönüştürmemiz, onu yararlı hale getirmemiz söz konusu olacaktır. Bu da doğal kaynakların tüketimini azaltacaktır. Enerji verimliliği dediğimizde işte farklı enerji kaynakları var. Güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, hidroelektrik. Bunları en iyi, en verimli şekilde kurmak ve değerlendirmek gerekiyor. Biyoçeşitliliğin korunması dediğimizde işte canlı türlerinin çeşitliliğine ve nesli tükenmekte olan canlıları korumaya yönelik bazı özellikleri dikkate alabiliriz. Karbon salınımı dediğimizde özellikle fosil yakıtların kullanımını azaltmalı. Araç kullanımını, özellikle petrolle çalışan araç kullanımını azaltmak gerekiyor. Hani bu şekilde yorumlanabilir. Ama yukarıda bahsedilen su kaynaklarının yönetimi şeklinde değerlendirdik. B şıkkı doğru cevabımız oldu.